Merhaba. İkinci bölüme hoş geldiniz. Bugün biraz daha karın bölgesi, belki biraz göğüs kafesini ve biraz da bacakları çalıştıracağız. Hala sandalyenin üzerindeyiz. Sandalyede çok fazla hareket yapabiliriz. Biraz sandalyeyi geriye çek. Diz bileklerin tam üstünde olsun. Bacaklar, ayakları biraz kalça mesafesi aç burada. Daha rahat edersin. Gün içinde otururken özellikle belinin alt kısmındaki normal doğal kıvrımı korumaya özen göster. Eğer bu şekilde bir çökme oluyorsa belki bir bel boşluğunu dolduracak bir yastık kullanabilirsin koltuğunda. Şimdi önce bir nefes al. Eller gelsin bacakların üstüne. Önce nefesine dön. Sonra kolları kaldır yukarı doğru uza. Gene oturma kemiklerinden sandalyeye doğru bastırırken ellerimle ve kollarımla yukarı doğru çekiyor, ittiriyorum kendimi ve böylelikle iki yönlü bir hatta uzuyorsun. Nefes verirken bu kez kalçalardan ileri ve yukarı doğru kalarak katlan. Uzun omurgayı, rahat omurgayı koru. Amacın şu şekilde kamburlaşmadan mümkün olduğunca uzayarak ileri doğru giderek katlanmak. Ve burada gel, başını iyice serbest bırak. Belki dizlerin altından ellerini çevirebilirsin, geçirebilirsin. Kal burada bir nefes. Sonra yarı yol açılmak için ellerini diz ve bilek arasında bir yerde sabitle. Omuzları aç ve yukarı doğru uzun omurgayla açıl. Nefes ver, tekrar katlan. Nefes al, tekrar açıl. Ve kollar gelsin bacakların, ellerin üstünde ya da yanda bir yere. Şimdi öncelikle bacakları çalıştırıyoruz. Bunun için eğer rahat edeceksen ayakkabını çıkarabilirsin. Ve bacakları aktive etmek için ayak parmaklarını kendine doğru çek burada. Uzun bir kol yakala, yani kolçaklardan değil, kolları aktive edebileceğin bir yer bul koltukta. Ve aslında bedeninin tamamını, yani kolları da kullanarak bacağını yavaşça kaldır nefes alırken ve indir. Çok aktif bir bacak. Bacakların üst kısmını nefes alırken hissediyorsun. İyice açılıyor bacak arkası da. Belki ayak parmaklarını kendine doğru çek burada. Ve tekrar kapat.
Aynı şekilde sol taraf, nefes alırken açıl. Nefes verirken kapat. Nefes alırken açıl. Nefes verirken kapat. Şimdi her ikisini birden kaldır. Burada aktive ediyorsun iki bacağı. Burada karın da çalışmaya başladı. Kalçalar çalışıyor. Burada çökme geriye ya da ileriye. Hala oturma kemiklerinin üstündesin ve istersen sandalyenin kenarından destek alabilirsin. Tut burada bir miktar bacakları. Nefes al ve ver. Ve sonra ayaklar geldi. Tekrar dizlerin altında bir yere. Şimdi bir miktar daha hareketi zorlaştıralım. Ellerini sandalyenin iki kenarında bir yerde, gene kollar uzun olacak şekilde yakala ve şimdi kendini yukarı doğru çek. Ve sonra bırak. Yukarı doğru çek kendini. Bir nefes, kollardan ittiriyorsun ve bırak. Ne kadar çok dizlerini kendine doğru çekersen hareket o kadar kolaylaşır. Ne kadar aşağıda bırakırsan o kadar zorlaşır. Ve yavaşça bırak. Şimdi burada karnında olan bitene bak. Nefes al ve ver. Hızlanan nefeslerin göğüs kafesindeki etkilerine bak. Bacak üstlerini fark et. Şimdi bir nefes yukarı doğru kaldır kolları. Bu kez sandalyenin veya koltuğun arka tarafına doğru sar. Yakalayabildiğin yerden kolları yakala ve kollarla beraber sandalyeyi çekerken göğüs kafesini yukarı doğru alıyorsun. Nefes aldın, açıldın. Nefes ver, kapan. Nefes al, açıl. Sandalyeyi çek kendine doğru. Göğüs kafesini yukarı ve ileri doğru aç. Nefes ver. Kamburunu çıkarırcasına çene göğüs kafesine yaklaşsın, kapan. Ve şimdi merkezde buluş. Eller geldi. Bacakların üstünde bir yere yerleşti. Rahat bir oturuştasın. Hareketin etkilerini fark et. Kendine teşekkür et. Teşekkürler.